Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. otuz Nisan Cumartesi günü Lens ve Lorient takımları saat yirmide Fransa Ligi'nde karşı karşıya gelecekler. Lens geçtiğimiz hafta kümede kalma mücadelesi veren Auxerre karşı deplasmanda beraberlik alarak evine bir puanla döndü. Lens otuz puanla on dokuzuncu sırada şu an. Şu saatten sonra Lens'in kümede kalması için arda arda galibiyetler alması gerekiyor. Ama bu performans sergileyecek bir durumları şu an için gösterdikleri performansla bunu bize işaret etmiyor Lens takımında. Lorient ise geçtiğimiz hafta liderliği ile evine bir bir berabere kalarak e, Lille şampiyonluk yolunda çok önemli bir e, çelme taktılar. E, Lille'in belki de liderliği kaybetmesine sebep olacaklar bu beraberlikle. E, Lorient'te bu sezon Kevin Gameiro rüzgarı esiyor diyebiliriz. E, forvet oyuncusu Fransa Ligi gibi e, gollerin zor atıldığı birlikte otuz maçta on yedi gol atmayı başardı. Ee, geçen hafta da Lille takımının liderliği de boş geçmedi. Attığı golle berabere kalmasını, bir puan almasını sağladı takımın. Ee, benim bu maçla ilgili tahminim e, Lorient'in deplasmanda kaybetmeyeceği ve maçın alt biteceği, alt biteceğidir.
Babatorik.